Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar. Pratik ve çok kısa sürede yapabileceğiniz harika lezzetli bir tarifle geldim arkadaşlar. Kahvaltılık bir tarif. Zaten videoda da gördüğünüz gibi 2 adet yumurtayla yapacağımız bir lezzet bombası diyebilirim arkadaşlar. 2 adet yumurtayı normal haşlama yumurta olabilecek şekilde haşlıyoruz. İsterseniz biraz daha sarısını kayısı kıvamında bırakabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış tabii ki. Sonrasında yumurtaları haşladıktan sonra arkadaşlar ortadan ikiye bölüyoruz. Tabii isterseniz bir adet veya misafiriniz varsa ona göre yumurta adetlerini değiştirebilirsiniz. Bu sizlere kalmış kaç adet olacağı. Yumurtaları haşladıktan sonra arkadaşlar tavaya bir miktar tereyağı alacağız. Bu da yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Yani bir yumurtaya bir yemek kaşığı veya bir tık daha fazla olabilir. Tereyağını şöyle erittik. Hafif de kavurduk arkadaşlar kokusu çıkana kadar. Sonrasında sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Benim tercihim karabiber, pul biber, tabi tuz olmazsa olmazı ve kekikten yana oldu açıkçası. Sizlerin de bu aşamada tercih ettiği, beğendiği başka baharatlar da olabilir. Bunlarla da lezzetlendirilebilir. Baharatları da koyduktan sonra ocağın altını kısıyoruz ki tereyağı yanmasın arkadaşlar. Şöyle tekrardan baharatlarla güzelce bir karıştırdık. Ondan sonra öncelikle yumurtanın yani sarısının alt tarafa gelecek şekilde çevrilerek tavaya koyulması gerekiyor. İlk etapta bunu yapıyoruz ki içerisine böyle yağlı kısım iyice nüfuz edebilsin diye. Sonra üstünde böyle gezdiriyorum arkadaşlar bir süre alt kısmını hafif kızartana kadar. Ondan sonra yani böyle tam şey kızarmayacak çünkü yağ yanar. Hani onu da belirteyim, böyle açıp harlı ateşte kızartmayacağız. Sonrasında da tekrardan beyaz kısmını çevirdim. Biraz da onunla birlikte sosta pişirdim diyebilirim ki bu süreç yaklaşık birkaç dakika arkadaşlar. Kısık ateşte olduğu için, yüksek ateşte söylediğim gibi tereyağı yanabilir. O yüzden biraz daha dikkatli olmak gerekecek. İsterseniz tavada da servis edebilirsiniz. Tavada da yiyebilirsiniz. Fakat sunum olarak nedense böyle tabakta hoşuma gittiği için ben tabakta tercih ettim. Tabağa koyuyoruz. Tabii ki tavada bir böyle güzel bir <laughs> yağ kaldı. Onu da yumurtanın üzerine gezdiriyoruz arkadaşlar. Tabii ki yine belirttiğim gibi tereyağı çabuk donabilecek bir yağ olduğu için isterseniz yine tavada da tüketebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar oldukça pratik, çok kısa sürede yapabileceğiniz, kahvaltıda ne yapsam diye düşündüğümüzde böyle bu sabah da bunu yapayım, böyle biraz da ekmek bandırarak yerim <laughs> diyebileceğiniz bir tarif oldu bence. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.